Evet, herkese merhaba. Bugün İkizler Burcu'nda bir dolunay var. Dolunayı yaşıyoruz. İkizler Burcu'nda yaşıyoruz. Bugünün bize getirisi ne, mesajı ne? Bize neler anlatmak istiyor diye sorduğum zaman kartlarıma diyor ki, İçinde memnun olmadığın durumlar olabilir. Bir şeyler için çok çaba sarf ettiğini düşünüyor olabilirsin ve ben elimden geleni yaptım diyor olabilirsin. Bunu önce ilişki olarak görüyorum. Ve burada kendini bir alanda kapatmış olabilirsin diyor. Bazı durumlardan dolayı hatta memnun bile olmayabilirsin diyor burada. Ama tabii ki burada ne var? Bu durumun içinden çıkıp karar almalısın ve yeni başlangıçlar için sana gelebilecek olan bir takım işaretleri görmen gerekiyor diyor. Burada barışmalar olabilir, yeniden şifalanmalar olabilir, yeniden bir araya gelmiş, gelme olabilir. Burada bir kişinin kendi duygularıyla düşünceleri arasında sıkışıp karar verememesinden dolayı bu dönemde önemli haberler alacağı ve burada artık karar verme sürecine geçeceği olabilir. Ondan sonra belli ki bahar ayında sizleri bekleyen çünkü çok güzel evlilik, yeni ilişki, yeni iş, yeni iş, yeni kazanç kapısı, birçok yenilik var. Dolayısıyla da bu dönem hangi konuda sıkışıyorsanız bence dengede ilerlerseniz, kendi duygularınızdan dolayı, düşüncelerinizden dolayı kendinizi alaşağı etmezseniz, hep tetikte yaşamak ve sürekli böyle her şey bir anda olsun diye kontrol etmeye çalışmadan sabırla ilerlerseniz ve anı, akışı layıkıyla, tadıyla yaşarsanız, bu zamanda aynı zamanda e, önümüzdeki dönem için neler yapabilirim diye kendi duygularınızı, düşüncelerinizi bir arada tutup beyninize bunu sordurmaya yönelik çalışmalar yaparsanız neler yapabilirim? Daha güzel nasıl mümkün? Daha iyi ne olabilir? Nasıl olabilir diye burada e, ben inanılmaz güzel başlangıçların sizleri beklediğini düşünüyorum. Bence hiç kimseye, ne kendinize, öncelikle kendinize haksızlık yapmayın. İçinde bulunduğunuz, evet duygu durumu belki şu an birçok şey sizi memnun etmiyor olabilir. Geçmişte yaşadıklarınızdan dolayı birçok konuda kararlar almaya çalışıyor olabilirsiniz ama şuna inanın.
Bahar ayında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Onun için lütfen kendinizi sürekli bir şeyleri yönetmek zorundaymış gibi hissetmektense ya da düşünmektense burada neyi nasıl daha iyi yapabilirim ve güzel yapabilirim diye düşünüp öyle yol alın. Çünkü iki bin yirmi dört belli ki gümbür gümbür geliyor. İşte Dolunay da burada memnuniyetsizliği bırak. Sürekli zihninde kalıp da kendinle ilgili, çevrenle ilgili hep bir şeyler varmış gibi böyle didiklemeyi bırak ve güzelliğe, önümüzdeki döneme, çözümlere, bunu nasıl aşabileceğine, nasıl daha iyi yapabileceğine odaklan diyor. Bundan daha güzel ne olabilir? Sevgiler canlar, öpüyorum hepinize.